Türkiye'de buranın rockçılarıyla yapılan ilk rock müzikalini hatırlıyor musunuz? iki bin yedi yılında Türkiye'de rock müzik de artık ana akım olma yolunda hızla ilerliyordu. Hatta pop müzikle birlikte en çok dinlenen müzik türü de şüphesiz ki rock müzikti. Rock müzik popülerdi ama müzikaller bugünkü kadar sık sahnelenmiyordu. İşte böyle bir ortamda Türkiye'de bir ilk olarak buranın yıldızlarıyla gerçekleşecek bir rock müzikalinin hazırlıkları başlamıştı. on üç Ağustos iki bin yedi tarihinde Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda sahnelenmesi planlanan iki perdelik müzikalde Hayko Cepkin, Özge Fışkın, Demir Demirkan, Pamela Spence, Ogün Sanlısoy, Demet Evgar gibi isimler oynayacaktı. Rock müzikallerin ilhamı Rent, Hair, Jesus Christ Superstar, Tommy, We Will Rock You ve Aida'dan alınmıştı. Müzikalde seslendirilecek şarkıların bazıları da şöyleydi. Hayko Cepkin I Only Want to Say'i, Özge Fışkın, Pamela Spence ve Can Bora Genç Let the Sunshine In'i, Demir Demirkan Pinball Wizard'ı, Ogün Sanlısoy da We Will Rock You'yu söyleyecekti. Ve daha fazlasının olduğu bu süreç için tüm kadronun da her gün yedi saate varan provalar yaptığı da gazetelerde haber olmuştu. Broadway'den İstanbul'a Müzikaller Projesi'nin yaratıcısı Nurcan Karaca'nın Rock Müzikaller Projesi'nin yönetmenliğini Onur Turan üstlenmişti. Müzik direktörlüğünü Tulu Turpan gerçekleştiriyordu ve müzikalin supervisorlığını da Şebnem Sönmez yapıyordu. Müzikalin sahneleneceği on üç Ağustos iki bin yedi tarihinde Harbiye Açık Hava Tiyatrosu büyük bir kalabalığa sahne olmuş. Türkiye'de ilk kez yapılan bu müzikal izleyenlerden de tam not almıştı. Peki siz bu rock müzikalini hiç duymuş muydunuz? Mutlaka duymasını istediğiniz arkadaşınıza bu videoyu gönderin. Ayrıca yeni videolar için videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın.